Eğer o burada olmazsa onu baskı altına alabilir miyiz? Mümkün değil. Lakshmi'nin burada kalmasına izin vererek, onu gözümüzün önünde tutarak kendimize yardım ediyoruz. Çünkü burada olduğu sürece biz ona göz kulak olabiliriz. Ben Lakshmi konusunda kalıcı bir çözüm istiyorum. Onun Rishi'nin hayatından sonsuza kadar çıkıp bir daha dönmemesini istiyorum.
Rishi ve Lakshmi'nin evliliği asla mümkün değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü Nilam denen o kraliçe arı bunun olmasına asla izin vermez. Lakshmi'nin o eve gelin gitmesine izin vermez. Hadi yürüyün, eve girin.
Yarın size gelmek istiyorlar. Lakshmi'yi görmek için.
İyi olur. Geciktirmeye hiç gerek yok. Herkes beni iyi dinlesin. Yarın Lakshmi için gelecekler. Düğünü yapmak istiyorum, anladınız mı beni?
Ama bu...
Ne diyeceğini biliyorum. Çocuk iyi biri. Lakshmi'yi evlendirelim. Sonra Rishi ve Malişka'yı da evlendiririz bence.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.